Evet, uzun sürecek. Herkes davaların uzun sürmesine, uzun süreceğine hazır olsun. Yani herkes hazır olsun derken pat diye bitecek olan bir mesele değil. Çünkü bakın bu kadar, evet,
Ama bu şu da demek değil, değil mi Fikret Bey? Bütün bu sanık şeyler, şüpheliler cezaevindeki bu davalar bitene kadar cezaevinde kalacak demek de değil, değil mi?
değil tabii ki. Yani zaten önümüzde duran ilk görevlerden birisi sanıkların tahliye olmasını sağlamaktır. Çünkü bakın, mahkeme tensip dediğimiz kararla duruşma hazırlığını gerçekleştirir. Duruşmalar nerede yapılacak? Sanık sorguları, iddiaya karşı sanık sorguları nerede yapılacak? İddianamelerin tümü sanıklara tebliğ edilecek. 3794 sayfayı mahkeme tebliğ edecek. Bunu bir düşünün. Yani bunun nasıl gerçekleşeceğini düşünün. Şimdi bütün bunları yan yana getirdiğiniz andan itibaren, sanık sorguları başladığı andan itibaren her sanığın haklı olarak şöyle bir talebi olacaktır. Şöyle bir isteği olacaktır. Bir an önce ifademi vereyim. Bir an önce mahkeme önünde benim ifadem alınsın. Bir an önce ben de tahliyemi isteyeyim ve benim hakkımda tahliye kararı verilsin. Bu mudur esas? Değildir ama gelinen nokta bu oluyor. Oysa bizim anladığımız mahkeme, yani insan haklarına dayalı bir hukuku, insan onurunu koruyan yargıçlık ya da en azından bu tür bir mahkemede yapılacak olan iş, madem öyle oturursunuz, bütün bu dava dosyasını izlersiniz, incelersiniz ve sanıkları tahliye edersiniz. Savcılıktan beklenen nedir? Bizim inancımız hiç kimsenin tutuklu kalmaması, bu davada bir tutuklu belediye çalışanının olmaması, diğer anonim şirketlerde çalışanların belediye ile olan ilgileri, belediyede bulunmaları nedeniyle salt bu yüzden tutuklu kalmalarının hukuka aykırı olduğudur. O yüzdendir ki öncelikle tutukluluk konusunu çözmek konumundasınız. Bu Türkiye'yi rahatlatır. Selahattin Demirtaş'ın tahliyesi Türkiye'yi rahatlatır. Osman Kavala'dan tutun, Can Atalay, Tayfun Kahraman da olmak üzere bu anlamdaki <clears throat> baktığınız zaman diğer Gezi davasından tutuklu olan Çiğdem Mater ve Mine Özerdem olmak üzere bu anlamda bir özgürlüğe kavuşma meselesi hakkaniyet meselesidir. İnsan onurunun korunması meselesidir. O yüzdendir ki iddianameye herhangi bir şekilde ahtapotun kolları falan yazamazsınız. Bu kişilik haklarının ihlalidir. Dolayısıyla hiç kimse Ahtapot da çok sevimli bir hayvan olmasına rağmen söylüyorum. İki beyinli olmasına rağmen söylüyorum. Sevdiğim için söylüyorum. Ahtapota benzetme hakkınız yok. Bu şekilde insanlarla ilgili fiillerini <coughs> yazarsınız. 1930-32 Almanya'sındaki yer alan objektif sorumluluk dediğimiz bu sorumluluğa baktığınız zaman ne yaşayışlarından dolayı ne de insanların kendi aralarındaki ilişkileri bir suça konu olmaz. Bu ilişkilerden hareketle eğer bir suçlama yapacaksanız kişiliklerinden kaynaklanan bir suçlama değil, fiili neyse o fiil eğer hukuka aykırıysa, ceza kanunlarında bir tarifi varsa, kanuni ise yani o zaman bir yargılama yapabilirsiniz. Hiç kimse sizden bir ayrıcalık beklemiyor. Ya da salt muhalif olduğu için sadece ve sadece bütün bu suçları yüklemek üzere bir siyasi partiyi kapatabilmek amacıyla bir işlem yapıyorsanız işte bu hukuka aykırılıktır.